Hacılar, şu soruların çözümünü yapmaya çalışalım. Şimdi burada kolay bir sıralama sorusu, seçim sorusu var. Şimdi bize bu iki araba boş yerlerden birine park edecekse şu ilk arabayı 1, 2, 3, 4 yerden herhangi birine park ettirebiliriz. Çarpı ikinci arabayı da park yerlerden herhangi birisi de olduğuna göre kalan 3 yerden birine park ettirebiliriz. Cevabımız 12 olarak Adana olur. Şimdi bu kişilerden gözlüklü olanlar şeklinde bir sıralama yapacağız. Çok seçemiyorum ama gözlüklü herhalde şu ikisi. O zaman bu iki gözlüklüyü bir kişi gibi düşünürseniz arkadaşlar bunlar bir kişi gibi olacak. Diğer insanları sayalım. 2, 3, 4, 5. O zaman 5 faktöriyel çarpı. Bu iki kişi de kendi içinde yer değişebileceği için 2 faktöriyel olarak cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi burada bakalım ne yapmış. A kutusunda kırmızı ve sarı renkli 4 bilye varmış. O zaman A'daki bilye sayısını şu şekilde K artı S olarak 7, toplamın 7 olduğunu not aldım. Ama sarı olma olasılığı kırmızıdan daha fazlaysa demek sarıların sayısı kırmızıların sayısından daha fazla. B'de ise mavi ve sarı olmak üzere 10 tane bilye olup mavi olma olasılığı sarı olma olasılığından fazlaysa demek ki bu kutudaki mavi top sayısı sarı top sayısından fazla olmuş olacak. M büyüktür S diye not aldım. C kutusunda ise sadece 6 tane sarı renkli top varmış. Top mu bilye mi ne varmış. Şimdi önce şu ilk bilgileri bir yorumlayalım. Şimdi burada A kutusunda kırmızı ve sarıların toplamı 7 ise misal ve sarı kırmızıdan daha fazla olacaksa 4'e 3 ya da 6'ya 1 şeklinde bir değer verme olayını yapsak bu durumda sevgili arkadaşlar, şimdi şu ilk durumu tartıştığımız zaman sarı 6 ise mavilerin 4 olması lazım demek ki B kutusunda. Çünkü her iki kutuda da sarı bilyelerin sayısının eşit olduğu söylenmiş. Bu da şu şartı sağlamadığı için 1'e 6 olamayacağını söylüyorum. A'da 3 kırmızı 4 sarı olduğu durumda sarılar kırmızıdan büyük bakınız. Bu durumda şurayı bir düzenleyeyim. Yine B kutusundaki sarı sayısı da 4 olacak. Bu durumda mavi sayısı 6 ve 6 büyüktür 4 şartını, yani mavi büyüktür 4 şartını sağlamış olduk. Yani aslında şunu öğrendik. A kutusunda 3 kırmızı, 4 sarı olduğunu, B kutusunda ise 6 mavi eşit olarak 4 sarı olduğunu, C kutusunda ise sadece 6 sarı olduğunu ve bu iki A ve B kutularındaki bilyelerin C kutusuna atılacağından bahsettiği için artık C kutusunda 3 kırmızı, 6 mavi ve 4, 8, 14 tane sarı olmuş oldu. Şimdi bu C kutusundan rastgele çekilen bilyenin kırmızı olma olasılığından bahsettiği için kırmızıların sayısı bölü toplam sayı 23 olarak cevabı Bursa buluruz. Başka yok herhalde. Mersenne dediğimiz bir sayı tipinin 2 üzeri n eksi 1 olarak yazılabileceğini ve buradaki n sayısı asalken mn de asal sayı olursa bu sayıların Mersenne asal sayıları denildiği söylenmiş. Şurayı görecek şekilde yapalım. Şöyle yeterli herhalde. Şimdi ilk 9 satırda oluşan Mersenne asal sayılar, yani aslında n bir asal sayı olacak. 2 üzeri n eksi 1 sayısı da bir asal olacak. Bu şekilde sayılar arıyoruz. O zaman haliyle n'e asal sayı olarak 2 ile başladığımız zaman hemen 2 üzeri n eksi 1'in cevabının da bir asal olup olmadığını, yani 2 üzeri 2 eksi 1'in cevabının asal olup olmadığını kontrol edelim. Bakın bu bir asal sayıdır. O zaman bu Mersenne sayısıdır. Devam ederek böyle 9'a kadar n asal sayılarını yazmaya çalışacağım. Bu sefer Mersenne sayısı 2 üzeri 3 eksi 1 yani 7 oldu. Bakınız bu da bir asal sayıdır. 4'ü geçiyorum çünkü n'in asal sayı olduğu durumu tartışacağız. N 5 ise bu sefer 2 üzeri 5 pardon 5 eksi 1'in 31, 31'in de bir asal sayı olduğunu. Yine 6'yı geçiyorum. Bir asal sayı değil. 7'ye bakalım. Bu durumda 2 üzeri 7 eksi 1'e baktığınız zaman sevgili hacılar 127'nin de bir asal sayı olduğunu söyleyebiliriz. 8 asal sayı değil, 9 da asal sayı olmadığı için denemeye bırakıyorum. Bu yuvarlak için aldığım sayılar bu Pascal üçgenindeki ilk 9 satırındaki Mersenne asal sayıları, bunların toplamını sorduğu için herhalde cevabımız şöyle 10 geliyor. 41, 168 olmuş olacak. Sanırım görünmeyen seçenek Denizli diye düşünüyorum. Şimdi bu soruya dikkat ederseniz dikdörtgeni köşegen boyunca kesmiş. Ama yine şu kısa kenarının B, şu yataydaki kenarında A olduğu gerçeği değişmiyor.
Şimdi bu A ve B uzunlukları şu denklemin kökleri olduğu için bakın bir ikinci denklemin köklerinden bahseder bahsetmez bu denklemin kökler toplamının yani eksi B bölü A katsayı oranına bakarak 2C artı 1 olduğunu, kökler çarpımı olan A ile B'yi kök olarak kabul edeceğiz. C bölü A oranından 36 olduğunu öğrenebiliriz. Zaten bizden de istenen bu üçgenin alanı dikey iki kenarını, pardon, birbirine dik iki kenarını çarparak 2'ye böldüğümde cevabın 18 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Özlem'in evinin Gülnur'un evine uzaklıkları eşitmiş. O zaman bu iki mesafeyi birbirlerine eşitleyerek yazıyorum. Buradan x kare eksi 6x artı 9 bir tam kare ifadesi oluşmuş oldu. Bu da x eksi 3'ün karesi olduğu için buradan x'i 3 olarak elde ederiz. Bir polinomun bölmesinden kalanı bölümünden herhangi bir ifade bölümünden kalanı sorduğu için hemen böleni 0 yapan sayı 2'yi bölünen polinomu da yerine yazdığımızda bizim aradığımız aslında P4 değeri. Bize verilen P polinomu da bu. Bu sefer P'nin içinin 4 olmasını istiyorsam o zaman x yerine 6 yazmalı. O zaman cevabımız P4 eşittir 6'nın karesinin 2 katına 72 eksi 24 artı 1'den sanırım bunun cevabı da 49 mu oluyor? 73, aynen 49 olmuş oldu. Şimdi, klasik bir sadeleştirme sorusu. Yukarıdaki küp farkını açtığımız zaman a eksi 1 çarpı a kare artı a artı 1 bölü aşağıda da bakın yukarıdaki çarpanlardan birini elde ettiğimiz için sadeleşecek. Arada bir çarpma var. O zaman herhangi bir değişiklik yok. Şurası iki kare farkı. A ile 1'in kareleri farkı olduğu için bunların toplamlarıyla farklarını çarparak yazdım. Aşağıda da a eksi 1'in tam karesinin açılımı var. Şimdi şunu götürse, yukarıdaki a eksi 1'in çarpımı da paydadaki a eksi 1'in karesini götürse cevabımız a artı 1 olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar şu şekilde biraz yaklaştırayım görmeniz rahat olsun diye. Hızları sabit olan bu iki araç 40 ve 50 hızıyla aynı anda yola çıkmışlar. Ve aralarındaki mesafede 270 km'ymiş. Şimdi bu araçların arasındaki uzaklık T0 anında 270 iken hızların toplamı 90 olduğu için 90'ı aralarındaki mesafede hızları toplamına böldüğümüz zaman demek bu iki arkadaş, iki araç 3 saat sonra karşılaşırlar.
Hemen grafiğe baktığımız zaman Ceyhan'da bakınız karşılaşma noktası, yani aralarındaki mesafenin 0 olduğu noktadaki saati 2 olarak vermiş. Denizli de aynı hatayı yapmış arkadaşlar. Şimdi Adana, Bursa ve Edirne'de kalmış oluyor. Şimdi bu arkadaşlar artık karşılaştılar. Şurada bir yerde karşılaştılar. Bu yoluna, bu da yoluna devam ediyor. Ama hızlarını iki katına çıkararak, yani yeşil otomobilin hızı 80 olsun, mavi otomobilin hızı da 100 olsun. Bu şekilde 2 saat boyunca da hareket ederlerse bu araç dikkat ederseniz 160 km yol almış olur. Bu araçta tık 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 atlı gibi gittiler. 200 km yol almış oldu. En son bulundukları noktalar şuralar ve şuralar. Bunlar arasındaki mesafede 360 km olmuş olacak. Yani grafikte 2 saat sonra, yani 3 saatte karşılaşmışlardı T3 zamanında. 2 saatte eklediğimizde demek ki T'nin 5 olduğu noktada aralarındaki mesafe 360 olacaktır. Yani bakın Adana'daki gibi. Bursa'da 5 iken 180 olduğu söylenmiş. Edirne'de de T'yi 6 olarak yazmış arkadaşlar. Yani şuradaki görüntüde çıkmıyor ama şurasını 6 olarak yazmış. Oysa ki aradan bak 3 saat geçmiş. Biz 2 saat hareketlerini konuşmuştuk. Yani cevabımız Adana. Şimdi burada arkadaşlar yukarıda F ve G fonksiyonlarını verip bize gof fonksiyonunu sormuş. Bir kere önce gof fonksiyonunu yazarken kümeleri şöyle yapalım. Aradaki B kümesini geçmemiz, yani gof fonksiyonunun A'dan C'ye olduğunu, A ve C kümeler arasında olduğunu söylememiz gerekir. Bu durumda B'miz elenmektedir. Denizli'de elenmektedir. Edirne'deki kümeleri de soldaki kümeyi C, sağdaki kümeyi A yaptığı için Edirne'de elenmektedir. O zaman bu iki A ve C seçenekleri arasında kaldık. Şimdi bunu da anlamanın en güzel yolu noktaları takip edelim. Mesela F, bir de farklı noktalar bulmaya çalışalım. MM'ye gitmiş. Adana'da, Ceyhan'da da bakınız MM'ye gitmiş. Bunlar ortak, ikisi de aynı şeyler söylediği için bir kıyas yapamayacağım. Adana'da AL'ye gitmiş. Ceyhan'da da AL'ye gitmiş. SP'ye gitmiş. Ceyhan'da da SP'ye gitmiş. TA'ya gitmiş. TA'ya gitmiş. Bunlar hep ortak şeyler, aynı şeyler söylemiş. Ama sanırım şuraya biraz bir şey yapayım acılar. Sanırım farklı olarak Adana'da R, E'ye giderken, yani Adana'daki fonksiyon grafiğinin ilişkisi iddiası gof R'nin E olduğu, Ceyhan'daki fonksiyon iddiası da bakın R, M'ye gittiğine göre gof R'nin M olduğu. Şimdi bunun hangisinin doğru olduğunu anlamak için yukarıdaki ilişkiye bakalım. Bir kere gof dediğimiz G içinde F R'dir.
Sonuç bakalım E çıkacak mı? F, R'yi F fonksiyonunu takip ederseniz F, R yani R, C'ye gitmiş. Burası C. G, C'yi soruyor. Bu durumda da G, C'ye bakalım. C de E'ye gitmiş. Yani doğru oldu bakınız. Otomatik bu kafayla C'yi de elersiniz. Şimdi polinomun baş katsayısı o polinomun en büyük x'i teriminin kuvvetini göstermekte ve derecesi de o polinomun tipini anlatmakta. Yani uzun uzun bu polinoma aslında şu şekilde baş katsayısı 2 ve derecesi 3 olduğuna göre ax küp artı 2x küp artı bx kare artı cx bx artı c şeklinde yazmak mümkün. Ama bize bir bilgi daha ver. Tam bölünebildiği söylenmiş x artı 1 ile x artı 2'ye. Yani P polinomumuz, demek ki P polinomumuz bu çarpanları içeren baş katsayısı da 2 ve ayrıca derecesi 3 olduğu için x küplü bir terim oluşması gerektiği için bir de üçüncü bir çarpan olarak x artı k şeklinde bir çarpan olduğunu söyledim. Polinom tipi bu. Sabit terim 6 ise demek ki x yerine 0 koyarak 2 çarpı 1 çarpı 2 çarpı k'nın 6, yani 4k'nın sabit terimi olan 6'ya bu durumda 2k'nın 3'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Aynı polinomda bu sefer katsayılar toplamı için polinomda x yerine 1 koydum. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 1 artı k, x yerine 1 koymuştuk. Buradan niye k'yı bulmadıysam k eşittir 3 bölü 2. Yerlerine yazarsak şuradan 12 geldi. Çarpı k yerine 3 bölü 2 koyduğunuz zaman buradan da 5 bölü 2 geldi. Sadeleştirmeler yaparsanız cevabı 30 olarak bulursunuz. Şimdi klasik katlama sorusu. Büyük bir kenar x olan bir kareyi önce ortadan ikiye bölersek bir kenar artık x bölü 2 oldu. Sonra yatayda da ikiye bölersek o zaman şu kenarı da x bölü 2 olmuş oldu. Yani şekil 3'teki kenarlar x bölü 2, x bölü 2 olmuş oldu. Bu karenin, şekil 3'teki karenin bir köşesinde 2'ye 4'lik bir dik üçgen çizilip kesilip sonra açılmış. O zaman bu şekilde açıldığı zaman arkadaşlar şöyle bir şekil oluşacaktır. Her bir köşede bir dik üçgen kesildiği için şu şekilde düşünün. Kapladığı alan artık şuradaki alan boş oldu. Orası kesik oldu çünkü. O zaman şöyle bir şey yapalım. Tüm alanımız zaten x kare. Şuradaki bir tane dik üçgenin alanı da 2y çarpı 4y bölü 2'den 4y kare olmuş oldu.
Değil mi? Aynen. Ama bu bölgede bakınız şöyle tamamladığınız zaman bu üçgenden tam 4 tane olduğu için o zaman şu bölgenin alanı 16y kare olmuş oldu. O zaman tüm alan olan x kareden kesilip ve atılmış kısım olan 16y kareye çıkardığımız zaman artık şu açıldığında şuradaki bölgenin alanını bulmuş olacağız. Bunu da iki kare farkıyla yazarsanız cevap Edirne olarak bulursunuz. Şimdi arkadaşımız ikinci derece bir denklemi tam kareye tamamlayarak çözmeye çalışmış. Birinci adımda sorun yok. İfade 3 eklemiş, 3 çıkarmış. İkinci adımda toplamayı doğru yapmış. Eksi 3 bu tarafa atmış. Üçüncü adımda da x kare artı 6x artı 9'un x artı 3'ün karesi olduğunu söylemiş. Buralarda sıkıntı yok. Ama dördüncü adıma baktığınız zaman her iki tarafın bakın bir önceki adımda yazdığı eşitliğin her iki tarafın karesi aldığında normalde x artı 3'ü kök 3 veya eksi kök 3 olarak bulunması gerekiyordu. Ama sağ tarafın bakınız karesini almadığı için ilk olarak dördüncü adımda hata yapmış. Yukarıda verilen işleme göre arkadaşlar şu denklemi yazmamızı istemiş. Şöyle şu üçgenleri içindekileri birbiriyle çarpmamızı, şuradaki dairelerin içinde yazan sayıları da toplayıp bu ikisini birbirine eşitlememizi istemiş. Hemen bu ikinci derece bir denklem olacağını x'lerin çarpımından anlayın. İkinci derece denklemde de hep eşitini sıfır yapmaya çalışalım ki kök bulması kolay olsun. Bu durumda x kare eksi x eksi 2 eşittir 5. Burada da x kare eksi x eksi 7 eşittir 0 oldu. Şimdi üç terimli ifadeyi, bu ifadeyi çarpanlarına ayırmak biraz aşıyor bizi. Çünkü irrasyonel sayılar düşünmemiz gerekiyor. Haliyle delta yoluyla bulduğumuz formülle ihtiyacımız var. Yani delta b kare eksi 4ac diye bulduğumuz formülü hesaplıyorum. Sanırım buradan 29 geldi. Bu formüllerde neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a. İkinci kök ise şöyle x2 diyorum. Bu aradaki köklü kısmın eksilisiydi. O zaman bu formülü yapıyorum. 1 ve ikinci kökü eksi b derken eksi eksi 1. B'miz eksi 1'di çünkü. Artı eksi kök deltayı da 29 bulduk. 2a'mız da a2 olduğuna göre 2. O halde bu denklemimizin kökleri 1 artı eksi kök 29 bölü 2. Bunu bir artılı olarak yazarsak kökün birini, bir de eksili olarak yani eşleniği şeklinde yazarsak kökün değerini bulmuş oluruz. Sanırım cevabımız görünmüyor ama Adana, Bursa değil. Herhalde şu mu? Bakıyorum. Evet acılar, yani şu Ceyhan olmuş oldu. Bakalım yine de. Aynen.
Şimdi çarklar hakkında verilen bilgileri not alarak başlayalım. Birinci çark bir turu, şu çarkımız bir turu 8 saniyede tamamlıyor ve 4 parçadan oluştuğu için, yani 4 parçayı, yani 4 bölmeyi 8 saniyede, haliyle her bir bölmeyi ya da her bir parçayı 2 saniyede halletmiş olacak. Bunu not aldım. İkinci çarkımızda saatin ters yönüne dönüyor. Bu sefer bu çarkımızda bir turu, pardon iki tam turunu demiş. Of, acayip tuzak. İki turunu. Yo, iki turu değil. Çark 2 o, pardon. Uf, çok yanlış anlaşılabilir ama ya. Çark 1. Anlaşılmaz gerçi de bir an böyle gidebilir. İki turunu değil arkadaşlar. O iki çarkın numarası. O zaman iki turu, bak gene aynısını yapıyorum. Bir turunu, yani bir tam turunu 24 saniyede tamamlıyor. O çarkımız da sanırım 8 eş parçadan oluşmuş. 8 parçayı 24 saniyede tamamlanıyorsa bir parçasını bulalım hemen. Bir parçası da 3 saniyede tamamlanmış olacak. Bunu da not aldım. Şimdi bize istenen çarklar yukarıda konumdayken her ikisi de 36 saniye çevrilmiş. Şimdi birinci çark 36 saniye çevrildiğine göre sevgili arkadaşlar zaten 4 tam tur atarak 32 saniyeyi alır ve başlangıç noktasındaki, yani ilk haliyle aynı noktaya, aynı konuma gelir. Kalan, dikkat ederseniz 36 saniyeden 4 saniye daha dönmeye devam edecek. Her iki saniyede bir parça döndüğüne göre birinci çarkımız aslında iki parça ilerlemiş olacak. Şimdi dönmeyi bu tarafa doğru yaptığına göre arkadaşlar mesela artık bu buraya, bu buraya gelmiş olacak. Yani sonuçta iki parçanın dönmesiyle burası bir, şurası tam şuraya gelmiş olacak. Şimdi bu çarkın durduğu cebirsel ifadeler çarpımından bahsettiği için o zaman bu çarkımızda görünen kısım, yani o ibrede görünen kısım x artı 4 olacak. Şimdi şuna bakalım. Bu da 36 saniye dönecek. Zaten bir tam turunu 24 saniyede yaptığına göre şimdi tam 24 saniye sonra baştaki gibi olur. Kalan 12 saniyemiz var. Şimdi 12 saniyede kaç parça ilerleyeceğine bakalım. Şimdi az önce not aldık. 3 saniyede bir parça ilerliyorsa 12 saniyede demek ki 4 parça ilerlemiş olacak. Şimdi bu da dönüşünü böyle yaptığına göre bakın hareketler şu şekilde gelmiş olacak. O zaman 4 parça ilerleyeceğine göre bu 1, 2, 3, 4. Demek ki bu çarkta da görünen kısım x artı 3 olacak. Şimdi verdiği hikayeye göre bu ikisinin bu görünen kısımlarının çarpımı x artı 3 ile x artı 4'ün çarpımı 4'e eşitlenmiş. Buradan da x kare artı 7x artı 12 4'ü de öbür tarafa attım. 8 eşittir 0. Yine bakın bu denklemin köklerini bulmak kolay değil. Ama zaten bize köklerine, bu denklemin köklerine birer isim vermiş. A ve B adını vermiş. Köklerinden bahsettiği zaman bu kökler toplamının katsayılara bakarak eksi 7. Şurası eksi 7. Çirkin oldu. Kökler toplamının yani A artı B toplamının eksi 7. Yine katsayılara bakarak köklerinin çarpımının da 8 olduğunu not alabiliriz. Şimdi bizden istenen ifadede de biraz düzenleme yaparsanız A çarpı B parantezini aldığınız zaman şu şekilde bir ifade aslında bu. Burası kökler çarpımı 8'di. Burası kökler toplamı eksi 7 idi. Bunların çarpımı da eksi 56 olacaktır. Mola verelim.